Papa Françesko, Aziz Petrus Meydanı'nda Angelus öncesinde verdiği vaazda kurtulanların sayısı az mı olacak sorusuna İsa Mesih'in dar kapıdan girmeye gayret edin sözünü hatırlattı.
Papa Françesko Aziz Petrus Meydanı'nda Angelus öncesi verdiği vaazda, kurtulanların sayısı az mı olacak sorusuna İsa Mesih'in dar kapıdan girmeye gayret edin sözünü hatırlatarak cevap verdi. Dar kapı simgesinin bizleri korkutabileceğini veya sadece mükemmel kişilerin kurtulabileceğini düşünmeye yönlendirebileceğini belirten Papa, Tanrı'nın krallığındaki sofraya her yerden insanların katılacağını ve kapı dar olsa da herkese açık olduğunu vurguladı. İsa Mesih'in zamanında geceleri şehrin kapıları en küçük kapı dışında kapanırdı. İsa Mesih İncil'de şöyle der: ‘‘Kapı benim, bir kimse benim aracılığımla içeri girerse kurtulur.’’ Papa Françesko, İsa bizlere Tanrı'nın yaşamına ve kurtuluşa girmek için ondan geçmemiz, onu ve sözünü karşılamamız gerektiğini söylüyor. Nasıl ki şehre girmek için açık kalan sadece dar olan kapıydı ve ölçüt oydu, Hristiyan kapısının ölçütü de İsa Mesih'tir. Yani onun üzerine kurulmuş ve modellenmiş bir yaşamdır dedi. Papa, dar kapıdan geçmenin Mesih'e ait olmak ve onu takip etmek anlamına geldiğini ve İsa'nın yaptığı gibi sevgi, hizmet ve fedakarlıkla yaşamak olduğunu belirtti. Papa Françesko yaşamlarımız üzerinde düşünmemiz gerektiğini ve kendi çıkarlarımızı mı düşündüğümüzü yoksa dar kapıdan girmeye mi çalıştığımızı kendimize sormamızı önerdi. Papa, İsa'yı çarmıha kadar takip eden Meryem Ana'nın sonsuz yaşamın doluluğuna sahip olmada inanlıların yardımcısı olması için dua ederek konuşmasını bitirdi.